Merhaba, ben Burak. Bugün sizler için çok güzel bir içerik hazırlıyorum. Biliyorsunuz son günlerde kripto paralar içinde popüler bir para birim var, ADA diye. Cardano ADA. Şimdi o nasıl kazılacağını göstereceğim. İnanılmaz basit bir kazım programı var ve kazım yöntemi var. Böyle mining programı indirip bat dosyasını hazırlayıp herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bir dosya var. Onu indireceğiz. İndirdikten sonra Binance'daki cüzdanımızı yazacağız. Orada o şekilde kazmaya başlayacak. Bu kripto paranın bir diğer özelliği de işlemciyle ve eski işlemcilerle kazılabiliyor olması. Yani herhangi bir laptopunuz varsa, şu an benim burada olan gibi ya da başka bir ya da masaüstü bilgisayar, çok kolay bir şekilde işlemciyle kazım yapabilirsiniz. Belki getirisi az olabilir ama bunu şöyle düşünebilirsiniz. Biliyorsunuz kripto paralar gün geçtikçe değerleniyor ya da değeri düşüyor. Kazıp kenarda dursun deyip o şekilde bekletip ileride değerlendiği zaman bozdurabilirsiniz. Ya da herhangi bir internette gezinirken, oyun oynarken ya da YouTube izlerken alt tarafta açık durabilir. Bunun o güzelliği var. Hani siz soruyorsunuz mining programı açıkken oyun oynayabilir miyim, YouTube'da gezebilir miyim falan gibisine. Bu programda onu yapabilirsiniz. Açtığınızda kendisi durup arka planda çalışıp siz istediğiniz olayları gerçekleştirebilirsiniz bilgisayarda. Hemen ben sizi bu tarafa alayım. Buraya Unmineable diye yazıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk sayfada kendi sayfasına girip şuraya tıkladığımızda buraya ADA yazıyoruz. Cardano ADA çıkıyor. Download sekmesine gelip şurada görüyorsunuz paket modeli var, versiyon diyor. Sağ tıklayıp buraya tıkladığınızda çalışmaz. Yani indirmez. Sağ tıklayıp farklı kaydet demeniz gerekiyor. Bu şekilde masa üstüne kaydedin. Tabii ben kaydetmiştim. Şurada gördüğünüz gibi çift tıklayıp bu şekilde çalıştırıyoruz. Continue diyoruz. Size soruyor burada. Yani ekran kartıyla mı kazım yapacaksınız yoksa CPU ile mi kazım yapacaksınız diye. Burada görüyorsunuz 3 GB RAM'i olması lazım diyor. En az 3 GB olması lazımmış ekran kartının. CPU ile geliyoruz. CPU'ya geldikten sonra next diyoruz. Gördüğünüz gibi ne kazacağımızı soruyor. Biz ADA kazacağız. Cardano ADA kazacağız. Tamam. Şimdi diyor ki borsanızdaki adrese girin diyor. Biz zaten, ben Binance kullanıyorum. Spot cüzdanından yatırma diyorum.
Buraya ADA yazalım. Cardano ADA çıktı. Gördüğünüz gibi Cardano olanı cüzdan adresini kopyalıyoruz. Daha sonra buraya yapıştırıyoruz. Ctrl V ile. Sonrasında start diyoruz. Gördüğünüz gibi bu işlem bu kadar. Daha önce ben denemek için kazıma başlamıştım. Şu an 0.2'lerde kazım yapmışım. Gördüğünüz gibi şu an işlemcimle 52H ile kazım yapıyorum. Tabii bu size biraz düşük gelebilir ya da düşük olabilir gerçekten. Ama hiç önemli değil. Çünkü dediğim gibi bu arkada kalıp siz diğer işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir sıkıntı olmadan burada bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz ekran kartıyla da kazabilirsiniz. Daha sonra web sayfasına gelip gördüğünüz gibi şurada burayı otomatik yaparsanız 10 adada bir sizin cüzdan adresinize Pay Now dediğinizde atarsınız. Şu an bir ADA coin'e 1 dolar 1 sent. Bu şekilde kazım yapıp işlemcinize, eski bilgisayarınızı kullanabilirsiniz. Hiç de bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu aşağıda birazdan You have no workers online diyor. Bir 5-10 dakika sonra bu kazdığımız online olacak kendisi zaten. Dediğim gibi ben şu an 0.2 olarak kazmıştım daha önce denemek için. Ve kazım yapabiliyorum şu anda. 10 ada olduğu zaman Binance hesabıma, cüzdanıma ada olarak, ada coin olarak eklenecek. Gördüğünüz gibi çok basit, hiçbir işlem yapmıyorsunuz. Miner programlarıyla onunla bununla uğraşmıyorsunuz. Sadece kendi dosyasını indirip cüzdanınızı girip start dediğinizde hemen kazıma başlıyorsunuz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. İsterseniz ekran kartınızda 3 GB üstü, isterseniz işlemcinizle bu şekilde kazım yapabiliyorsunuz. Programı indirdikten sonra virüs programı açıksa kesinlikle çalışmıyor. Virüs programını inaktif etmeniz lazım. Kapatmanız lazım. Ondan sonra programı çalıştırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde şu an kazım yapıyor. 51-52 H olarak. Ekran kartı tabii daha fazla verecektir. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Böyle kazarsınız. Birikir, birikir, birikir. İleride ADA coin'i çok fazla prim yaptığı zaman siz de paranızı katlamış olarak alabilirsiniz. O şekilde kullanılmayan işlemciniz, kullanmayan laptopunuz ya da düşük işlemciniz, düşük laptopunuz, ana bilgisayarınız varsa masaüstü falan bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bundan sonra şeyi göstereceğim size. Dogecoin var biliyorsunuz. Onu birlikte kazarız. Birlikte nasıl kazılacağını gösteririm. Cardano adayı bu şekilde kazabilirsiniz ve tekrardan düşük işlemcinizi, düşük ekran kartınızı ya da düşük bilgisayarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Hayırlı günler diliyorum.